Füsun!
Hı, abla. Abla.
Füsun!
Abla. Abla. Abla.
Füsun!
Abla. Ya. Abla.
Şey var ya ne abla abla?
Ya annem çağırıyor.
Tövbe tövbe.
Üf.
Ya nereye yetişiyoruz zaten sabah sabah ya? 2 saat önce yatmışız. Ayağımda terliyim hala.
Ya o 2 saatte zaten konuştun artık rüyanda ne gördüysen.
Hayret bir şey ya. Kız Ayşem.
Hı.
Rüyamda. O Ayşem rüya değil kabustu kız. Böyle millet toplanmış beni bekliyor.
Rüyanda.
Ha işte şey konser şarkı söyleyeceğim bir türlü söyleyemiyor.
Konser ne zaman?
Yarın. Ama öyle biletli falan değil yani. Sadece öyle bizim camia gelecek.
Sizi camiye?
<laughs> Tabii müzik camiası kız. Başka camia mı var?
Hadi inşallah.
He.
Dün berberden sonra bir şey dediler mi?
Yok ne diyecekler, tavrımı koydum, beni beğenen böyle beğensin.
Bir tatsızlık çıkmasın.
Sesim iyi. O kadar tatsızlığı da kaldıracaklar yani.
Ay.
Heh, duydu.
Kim?
Şanver. <laughs> Sabah sabah. Kaçta kalkıyor ya bu çocuk? Alo.
Füsun siz ne yaptınız ya?
Günaydın.
Dün fotoğrafçıda olay çıkarmışsınız. O fotoğrafçının saati kaç para, haberin var mı senin?
Şanver, saat olarak değil de.
Yıldırım abi aradı. Felaket kızmış. Seni yarınki konser listesinden çıkardı.
Nasıl ben dedi senin sesini sevdim, sesin güzel dedi.
Vallahi bir şey yapamadım Füsun.
Şanver gözünü seveyim bak gidek konuşak kurban olayım sana.
Yok zaten şehir dışına çıkıyor. Şirkete de gelmeyecek. Yazık oldu, o kadar uğraştık.
Ay Şanver be saçımı boyayayım hemen platin. Yani olacaksa. Sen o adamın numarasını versene bana ben arayayım konuşayım. Alo. Ha sesin gitti sen. Alo Şanver. He tamam ya onu da doğru diyorsun tamam. Yo yo anladım yok. Tamam tamam hadi kapat görüşürüz.
Ya ne oldu?
Kabus gerçek çıktı ya. Konser iptal.
Aman.
Tüh.
Füsun! Ay gelemedi bir saat Altay gemisi.
Bunlar Atakanların kalanlar. Yani hepsini toplayamadık.
Sağ ol oğlum.
Ben aslında bir şey yapmadım. Hakim abi koşturdu sağ olsun.
Hı. Feyyaz.
Buyur ustam.
Senin şu hediye işi vardı hani. Ayla'ya bir şey götürdün de eşeği aldın.
Ha, hakim abinin hediye.
Ha, neydi o hediye?
Ustam bu birine bluz yollamış. O da iade edince biz onu verdik, eşeği aldık.
Ha, o bluz Ayla'ya oldu mu?
O, hayırdır?
Hiç.
Anne.
Neredesin kızım sen?
Geldim.
Neyin var senin?
Bir şey yok.
İyi hadi geç, ben geliyorum. Hazırlanın.
Günaydın.
Füsun? Ne oldu?
Bir şey yok.
Var bir şey. Canın sıkılmış. Niye? Biz fotoğrafçıya laf ettik anam babam. Yapımcı niye celalleniyor? Hem senin bir şeyin yok ki. Ben dedim gidelim diye.
Üf, ne fark eder Feyyaz ya?
Benim kabahatim.
Üf, ama adam haklı. Hayır konser zaten benim neyime?
Füsun, bak böyle apır sapır konuşma. Senin sesin hepsinden iyi.
İyi olsun. Ne fark eder? Aha.
Edecek, ettireceğim. Ben bozdum, ben çözeceğim.
Nasıl?
Bulacağım bir yolunu.
Ne yapacağım Feyyaz?
Tamam. Hadi çocuklar çıkalım. Çıkıyoruz.
Füsun, hakim abim bize yardım eder.
Ha, kim?
Yok ustam, şey, aramızda bir şey.
Ha.
Bir şey yok ya. Ay. Feyyaz bir dur da arabayı kapatayım.
Kıymet Hanım nasılsınız?
İyi hakim bey.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı.
Ya, akşam nevalelerle beraber benim cüzdanı da <laughs> çantanın içine atmışım. Gözünüze çarptıysa.
Getireyim.
Buyurun.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
İyisiniz, bir terslik yok.
Hı, iyi. Hayırlı günler.
Akşamki filmi beğenmediniz.
Yo, güzeldi.
Değil mi? <laughs> Tarık Akanlar, Yılmaz Gruda'lar, Perran Kutman. O filmler başka. Oldu, size de iyi günler.
Hakim abi! Hakim abi, ocağına düştüm.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Abi ben bir halt ettim. Beni kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın.
Nedir oğlum?
Anlatacağım.
Dur, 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 dur. Ustanın nesi var?
Ha, o bugün bir garip de ben de anlamadım.
Hazır müşteri yokken Ramazan'da köşe bucak temizlik şart.
Hı.
Ha, rahat mısın kızım? Ayakta kalma, geç otur.
Niye?
Kızım yardım etsene.
Allah Allah, iyi tamam sen bir sinirini çıkar da.
Ay.
Annem.
Atakan, aman Altan kızım, hoş geldin.
Kıymet teyzeciğim.
Ha, iyisin.
Çok çok iyiyiz. Çok güzeldi. Otel için çok teşekkürler.
Ay Mihran'ım, görmedim seni. Hoş geldin evladım.
Hoş buldum teyze.
Memnun kaldınız.
Mihran ne yapıyorsun gülüm benim?
İyiyim Füsun'um, senden ne haber?
Ama ne yapayım, yat kalk işte işe gel. Ondan sonra annemin temizliği bitmez. Onu kaldır, onu indir, onu sil, onu süpür.
E burada zaten ne? Ya temizlik yapacaksın, ya menemen yapacaksın.
Annem! Annem! Annem kurban olduğum şu faslı bir geçsek mi Füsun? Ha? Sen ne yaptın, sen ne yaptın, ne yapıyoruz, ne yaptınız? Bitse mi artık bu?
Atakan senin derdin ne?
Annem, telefonda konuştuk ya.
Ne konuştuk?
Yatak teyzem, Feyyaz'daymış.
Evet.
Hangi yatak?
Füsun, bir susar mısın? Bir karışma.
Sana ne oluyor ya?
Füsun bir sus, bir şey konuşuyoruz.
Ha, sen benim üstüme çok gelme.
Allah Allah, gelince ne olacak acaba? Ne yapıyorum ki acı? Hayır, ne yapıyorum yani?
Ama
Hayır, ne olacak yani?
Oğlum. Teyzem Feyyaz'ın bir yatağı vardır.
Heh, biz bir baksak mı ona?
Yatağı mı?
Hay birbirlerine girdiler.
Biz onu kahveciye alacağız.
Oğlum, Feyyaz karşıda.
Ha, iyi tamam.
Tamam.
Tamam hadi o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi kolay gelsin.
Canım, hoşça kalın.
Mihran'ım
Oğlum.
Hadi Füsun'um görüşürüz.
görüşürüz gülüm.
Güle güle. Mihran'ım, Altan'ım.
Ay ben telefonla konuşacağım.
İyi günler hanımefendi. Ben yapımcı Yıldırım Bey'le görüşecektim. Özel bir mesele hakkında görüşeceğim. Evet.
Atakan ne yapıyorsun?
Feyyaz.
He?
İyi senden.
İyi.
Sende bir yatak varmış.
Var.
Bakabilir miyiz?
Sebep?
Benim.
Belki kahveciyi alacağız. Bir bakalım.
Nerede?
Evde. Gidin bakın. Ha, bu. Şu.
Hangisi?
Ha, şu.
Tamam biz buluruz.
Tamam.
Hadi sağ ol Feyyaz.
Tamam. Koş, koş.
Allah Allah.
Ne oldu ya?
Hani ne diyor sekreter, ne diyor?
Tamam dediğin doğru. Yapımcı bugün şehir dışına çıkıyormuş.
Ne zaman?
Onu bilmiyorum da öncesinde bir toplantısı var.
Nerede?
Tamam Şamer, teşekkürler. Bay bay. Konserin olduğu otelde.
Toplantı.
He?
Otel?
Bak dedim dur.
Rota oluşturuluyor.
Aha buldum.
15 dakika diyor.
Hadi tamam siz çıkın hadi.
Annem.
Tamam ben halledeceğim, ben bakarım. Hadi.
Annen bak şüphelenmediyse bile artık şüphelendi yani.
Niye, ne alakası var?
Ne demek ne alakası var ya? Yatak benim, benim yatağım. Yatağım nerede?
Doğru söylüyor.
Neyine doğru söylüyor ya?
Sözleşmeyi odanın ortasında bırakan insan sensin Atakan. Ben o yüzden onu yatağın altında sakladım.
Nerede? Sözleşme nerede? Nerede?
Hadi tamam Altan. Tamam Ato ya, tamam. Hadi abi şu yatağı bulalım.
Tamam hadi.
Burada yok.
İçeridedir. Hadi.
Ben de biliyorum içeride olduğunu. Burası salon.
Tamam Hadi Altan.
hadi.
Abi.
Ne oğlum kızın yanında?
Ne lan ben de?
Beni kollular. Beni kollular.
Arkamdan mı koşuyorsun?
Yok oğlum hadi ya.
Gel gel.
Aha benim yatak.
Ha, şey yapsanız kal.
Dur. Kaldırayım mı?
İyice kaldır.
Dur.
Tamamen kaldır.
Kaldır.
Atakan.
1, 2, 3.
Şurayı da kaldır.
Yok mu?
Yok abi.
Biraz daha orayı da kaldır bakayım.
Yok mu?
Yok.
Yok yok.
Yok.
Nerede?
Ben otelin adresini yazdım ama.
Tamam ben girdim navigasyona.
Ha ne diyor?
Kalan mesafe 7 dakika.
İşte geldik 7 dakika diyor.
Ha iyi.
Buyurun, cappuccino'nuz.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler, afiyet olsun.
Oo Bahadır.
Merhaba.
Feyyaz'a sorsak ya.
O bilse söylerdi zaten.
Feyyaz saklamaz.
Yani doğru, o da doğru.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence Feyyaz da değil. Annem de bir şey bilmiyor.
E kimdi o zaman? Kim buldu bunu?
Ona bakacağız. Neyse ben çıkıyorum. Türkan Hanım'ın siparişi var, onu teslim edeceğim.
Ha, yetişti mi?
Yetişti yetişti. Atom. Heh. Oradan da kirayı halledelim.
Mihran?
Oğlum beraber kullanıyoruz. Bu ay bende.
Ya Mihran, vallahi sağ ol be. Helal olsun sana.
Ya yok.
Yok oğlum, yaptığım büyük iş yani.
Yani öbür ayda biz vereceğiz zaten.
Altınları alınca hemen hallediyoruz.
Saçmalama hadi bakarız. Seviyorum sizi.
Pardon.
Altı.
Pardon.
Ben pardon.
Ben bakayım.
Ben bakardım.
Yok ya, ben bakayım.
Allah Allah Cemre'cim, tamam ben bakarım diyor. Tamam ne diyor? Ben bakarım diyor karım. Geç böyle.
Kocam. Siz ne aldınız?
Tereyağlı kurabiyeniz var mı?
Var. Cemre'cim tereyağlı kurabiye, çıtır olanlardan, bayatlardan verme. Özellikle.
Burada.
Şey bayatları vermesin.
Yalnız bu fırçaları böyle ortaya bırakmıyoruz.
Ben koydum onu.